Dikkatli olun, bu çok garip belirtilerin D vitamini eksikliğinden olduğunu kimse bilmiyor. Bu videomuzda sizlerle çok önemli bilgiler paylaşacağız ve iddia ediyoruz ki burada bahsettiklerimizden pek çok doktorun bile haberi olmayabilir. D vitamininin öneminden oldukça sık bahsediyoruz ve uzun yaz mevsimi yaşanabilen ve güneş alan bir ülkede yaşamamıza rağmen hemen hemen herkesin D vitamini seviyeleri olması gerekenin altında. D vitamini eksikliği oldukça önemli bir sorun ve çok bilinen etkilerinin yanında yaşam kalitemizi düşüren çok tuhaf belirtileri de olduğu bir gerçek. Belki de siz de bu belirtilere sahipsiniz ve nedenini bir türlü anlayamıyorsunuz. Asıl neden D vitamini düzeylerinizin azlığı olabilir. Videomuzun sonunda çok şaşırtıcı gelebilecek magnezyum D vitamini ilişkisinden de bahsedeceğiz. Hazırsanız kimselerin çok bilmediği tuhaf D vitamini eksikliği belirtilerine hep beraber göz atalım. 1. Çok fazla terlersin. D vitamini eksikliği vücudun kalsiyum ve fosfat dengesini etkileyebilir. Bu da sinir sistemi üzerinde etkiler yaratır ve terleme artışına neden olur. Aslında terleme vücudun normal bir tepkisidir ve sıcak havada terleyerek vücudun ısı dengesini sağlarız. Yalnız D vitamini eksikliğinden kaynaklanan terlemede özellikle alın ve kafa bölgesinde terleme çok yaygındır. Özellikle ortamın ısısı çok sıcak olmadığı halde elinizi alnınıza atarak sürekli silme ihtiyacı hissedersiniz. Bebeklerde baş kısmında terlemeye özellikle dikkat edilmelidir çünkü çoğunlukla D vitamini eksikliğini gösterir. 2. Kemik ağrıları yaşarsın. D vitamini vücudun kalsiyumu emmesine ve kullanmasına yardımcı olan önemli bir vitamindir. Kalsiyum ise kemik sağlığı için kritik bir mineraldir. D vitamini eksikliği bu süreci bozarak kemiklerin zayıflamasına ve ağrıya neden olur. D vitamini ince bağırsaklarda kalsiyum emilimini arttırır. D vitamini yetersiz olduğunda bağırsaklar kalsiyumu yeterince ememez ve bu da kandaki kalsiyum seviyelerinin düşmesine yol açar. Yetişkinlerde D vitamini eksikliği osteomalazi adı verilen bir duruma neden olabilir. Osteomalazi kemiklerin yumuşaması ve zayıflamasıyla karakterizedir ve bu durum genellikle kemiklerde ağrıya neden olur. Bu ağrılar özellikle sırt, kalça, bacaklar ve kaburgalarda hissedilir. D vitamini eksikliği aynı zamanda kemik yoğunluğunu azaltarak osteoporoz gelişme riskini arttırır. Osteoporoz yani kemik erimesi de kemik ağrılarına ve kırık riskinin artmasına neden olur. 3. Kas krampları ve ağrıları yaşarsın.
D vitamini kas hücrelerinde kalsiyum dengesini düzenleyerek kasların düzgün çalışmasını sağlar. D vitamini eksikliği bu dengeyi bozarak kasların zayıflamasına ve kasılmalarının daha ağrılı ve düzensiz hale gelmesine neden olur. Bunun yanı sıra vücudun geneline yayılan ve herhangi bir nedenle ilişkilendirilemeyen ağrılar da D vitamini eksikliğinden olabilir. Özellikle hayatı bir kabusa çeviren fibromiyalji hastalığının temelinde bu vitaminin eksikliği yatıyor olabilir. 4. Sık sık hastalanırsın. D vitamini bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir role sahiptir. Eksikliği durumunda bağışıklık sisteminiz zayıflayabilir ve soğuk algınlığı veya grip gibi enfeksiyonlara daha yatkın hale gelebilirsiniz. D vitamini T hücreleri ve makrofajları da içeren bağışıklık hücrelerinin iyi çalışmasına yardımcı olur. Bu hücreler vücudu bakteriler, virüsler ve diğer patojenlere karşı korur. D vitamini eksikliği bu hücrelerin etkinliğini azaltabilir. Bu da vücudun enfeksiyonlara karşı savunmasını zayıflatır. Son zamanlarda sık sık soğuk algınlığı, grip, bronşit gibi hastalıklar yaşıyorsanız bunun nedeni D vitamininizin eksik olması olabilir. 5. Kısa sürede yorgun düşersin. D vitamini hücrelerin enerji üretiminde rol oynar. Mitokondriler hücrelerin enerji santralleridir. D vitamini eksikliği mitokondrilerin verimli çalışmasını engelleyebilir. Bu durum enerji üretiminin azalmasına ve kendinizi sürekli yorgun hissetmenize yol açar. Bunun yanı sıra D vitamini beyin fonksiyonlarının ve nörotransmitterlerinin düzenlenmesini de etkiler. D vitamini eksikliği zihinsel yorgunluk, konsantrasyon sorunları ve motivasyon eksikliğine neden olur. Özellikle iş ve okul hayatında dikkat dağınıklığı ve yorgunluk hisleri yaşıyorsanız, D vitamini eksikliği bunun arkasındaki temel sebep olabilir. 6. Vücudundaki morluklar ve kesikler çok geç iyileşir. D vitamini cildin yapı taşı olan kolajen sentezini destekler. Kolajen yara iyileşmesinde kritik bir rol oynar çünkü cilt ve diğer dokuların yenilenmesine yardımcı olur. D vitamini eksikliği kolajen üretimini azaltır ve bu da yara iyileşmesini geciktirir. Ayrıca D vitamini eksikliği yeni dokuların oluşumunu yavaşlatarak yara kapanmasını geciktirir. Vücudunda uzun süre D vitamini eksikliği yaşayanların kan dolaşımı ve damar sağlığı da zarar görür. Yaralanan bölgeye tam kan taşınamadığı ve oksijen eksikliği yaşandığı için yaralar geç kapanır. Aynı durum yoğun sigara içenlerde ve tip 2 diyabet hastalığı olanlarda da mevcuttur. Bu yüzden özellikle sigara içenler ve şeker yüksekliği yaşayanlar D vitamini eksikliğine dikkat etmelidir. 7. Saçlarının fazlaca döküldüğünü görürsün.
Günde 50 ila 100 arası saç teli dökmek normal kabul edilir. Bu sayı çok gibi görünse de aslında asıl sorun bu miktarın üzerine çıktığımızda başlar. Saç dökülmesinin pek çok sebebi olabilir ama çok önemli bir nedeni de D vitamini eksikliğidir. D vitamini saç foliküllerinin büyümesini ve sağlıklı kalmasını destekler. Saç folikülleri saçın büyüdüğü küçük hücre gruplarıdır. D vitamini eksikliği bu foliküllerin zayıflamasına ve fonksiyonlarının bozulmasına yol açabilir. Bu da saç dökülmesine neden olur. Aynı zamanda D vitamini eksikliği yeni saç telleri oluşmasını da engeller. 8. Kendini mutsuz ve depresif hissedersin. D vitamini aynı zamanda hormon olarak kabul edilen tek vitamindir. Teknik olarak vitamin olarak adlandırılmasına rağmen D vitamini vücutta hormon gibi işlev görür. Bu özelliğiyle D vitamini beyindeki nörotransmitter düzeylerini düzenlemeye yardımcı olur. Özellikle serotonin gibi ruh halini etkileyen kimyasallar üzerinde etkilidir. Ruh halinin iyi olmasıyla alakalı nörotransmitterlerin sentezi için gereken koenzimlerin üretiminde D vitamini önemli bir rol oynar. Bu vitamin eksik olduğunda tüm sistemde aksamalar olabilir ve kendinizi mutsuz, yorgun ve depresif hissedebilirsiniz. Eğer hali hazırda depresyon tanısı aldıysanız doktorunuza danışarak D vitamini seviyelerinizi kontrol ettirmenizde fayda var. D vitamini kaynakları nelerdir? Bu kadar olumsuz etkiden bahsettikten sonra çok özet olarak D vitamini kaynaklarından da bahsetmemiz şart. D vitaminini yediklerimizden, güneşten ve takviye olarak alabiliriz. D vitamini içeren besinler çok fazla değildir. Bunları listeleyelim. 1. Somon, uskumru gibi yağ oranı yüksek balıklar. 2. Dana karaciğeri. 3. Yumurta sarısı. 4. Güneş ışığına maruz kalmış mantarlar. 5. Bazı peynir çeşitleri ve yoğurt. 6. Midye ve karides gibi kabuklu deniz canlıları. Bu yediklerimize ek olarak açık tenliler 10-20 dakika ve koyu tenliler 20-30 dakika güneşlenmeliler. Bu sırada güneş koruyucu krem kullanmamalılar. Yüz, kollar ve bacakların güneşle teması yeterli olacaktır. Bu arada güneş ışınlarının cilt kanseri yapma potansiyeli de olduğu için dikkatli olun ve bu süreleri aşmamaya özen gösterin. Güneşlendikten hemen sonra duş almayın ve cildinizin sentezleme yapmasına izin verin.
D vitamini kaynağı olarak tüm bu saydıklarımız yeterli gelmezse takviye vitamini olarak D3 ve K2 formunda eczanelerden alabilirsiniz. Yalnız tüm bu belirtiler olduğu halde yine de doktorunuzla görüşüp ölçüm yaptırmadan D vitamini takviyesi almamanızı tavsiye ederiz. Çünkü vücutta fazla biriken D vitamini de sorunu oluşturabilir. Son olarak çok kişinin dikkatinden kaçan çok önemli bir durumdan bahsedeceğiz. Yeterli D vitamini aldığınızı düşünüyor olsanız bile eğer magnezyum eksikliğiniz varsa boşa kürek çekiyor olabilirsiniz. İşte şimdi bunu inceleyeceğiz. D vitamini ve magnezyum arasındaki önemli bağlantı. Magnezyum D vitamininin vücutta etkin bir şekilde işlev görmesi için gereklidir ve eksikliği D vitamininin vücut tarafından sağlıklı bir şekilde kullanılmasına engel olur. Burada dikkat etmemiz gereken önemli nokta şudur ki, D vitamini takviyesi alsanız bile eğer magnezyum eksikliğiniz varsa bu boşuna olacaktır. Hatta zararlı bile olabilir. D vitamini kalsiyumun bağırsaklarda emilimini arttırırken magnezyum da bu sürece yardımcı olur ve kalsiyumun kemiklere yerleşimini düzenler. Magnezyum olmadan yüksek düzeyde aktif D vitamini kalsiyumun yumuşak dokulara birikmesine neden olabilir. Bu da çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Ayrıca D vitamini magnezyum olmadan vücutta aktif bir şekilde kullanılamaz. Bu nedenle magnezyum mineralinin vücudunuzda yeterli miktarda olmasına da en az D vitamini kadar dikkat etmeniz gerekir. Kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu tarz faydalı bilgilerden haberdar olmak isterseniz abone olun ve zil tuşuna basın. Böylece her yeni videoda mesaj kutunuzda bizleri görebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.